Yes, Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes, Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes, Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes, Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek.